Ben Ahmet Demiröz.
Kaç yaşındasın ha?
altmış iki yaşındayım.
Daha önce ne iş yaptın?
Şofördüm, otobüs şoförü.
Ha, şimdi emekli mi oldun?
Emekliyim şu anda.
Kaç yıldan beri emeklisin abi?
on beş seneden beri emekliyim.
Böyle şey. Kaç çocuğunuz var?
Üç çocuğum var.
Ha, şimdi neler yapıyorsunuz?
Şimdi de işte böyle ufak tefek şeylerle uğraşıyoruz. Yaptığım bir şey yok.
Evinden uğraşıyorsunuz ya.
He.
Şoförlük yaparken nerelerde? Tufanbeyli Adana arası mı? Şehirler arası mı?
Yok, şehirler arası.
Hangi şehirlere gidiyordunuz?
Rize, Trabzon, Urfa, Antep, Maraş.
Çok yer gördünüz yani.
Evet, Türkiye'yi dolandık ya.
Ha. Bu şoförlük yaptığınız sırada ilginç bir anınız falan var mı?
Vallahi anımız çok da hangi birini anlatayım, unuttum gitti ya ben de.
Aklında kalan, güzel, unutamadığın,
Vallahi unutamadığımızda bizimkiler hep macera şeyinde git geldi gitti ya ömür.
bol ge
Karda kışta yorulduk ya.
Ha, bol gezi. Kışın zor oluyordu değil mi?
Kışın zor oluyor, yazın da zor oluyor. Yazın da klima işi var.
Hmm, sürekli rahatsız ediyor.
Sürekli sıcak oldu, soğuk oldu. Vatandaşla uğraşmak zor ya. Kalsın.
Heh. Maşallah daha gençsin, iyi çalışıyorsun ya. Küreğine müreğine.
Amma da çalışıyoruz ha.
<laughs> Evin önündeki karları atıyorsun işte ya.
He, şuranın suyu şuraya gidiyor. Ayağın altına baksana.
He. He, burada da gölgede de buz tutuyor.
Evet, oraya buz geliyor.